Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bugün kaldırılmış ama yine de fonksiyon kavramını bir kez daha işte üzerinden part geçebilmek adına, daha doğrusu limit, süreklilik, türev, integral konusunda ki yaklaşımları rahat şekilde sağlayabilmek, yanı sıra arkadaşlar diğer fonksiyonel ifadelerin, yani atıyorum logaritma ya da üstel fonksiyon ifadelerin arkadaşlar kolay bir şekilde çözümünü yapabilmek adına özel tanımlı fonksiyonları işleyeceğiz. Önce bir fonksiyon tanımını hatırlamamız gerekiyor. Fonksiyon tanımında arkadaşlar A ya da B gibi iki tane boş olmayan iki küme üzerinden arkadaşlar tanımlanmış ifadelerdi. Bu ifadelere biz bağıntı diyorduk ve bağıntılar özel halleriyle fonksiyonları meydana getiriyorlardı. Şimdi gelelim arkadaşlar, fonksiyonlarda önemli olan durumlar neydi? F, A, B şeklinde tanımlandığı zaman birinci durum kesinlikle tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacaktı. Mesela bu ifade bir fonksiyonken, dikkat edin, beta 1 ifadesi bir fonksiyonken beta 2 ifadesi fonksiyon değil. Neden? Çünkü 4 açıkta kalmış. Bir diğer durumum da arkadaşlar tanım kümesindeki eleman değer kümesinde yalnız bir elemanla eşleşecekti. Yani 2 burada 7'ye ve 8'e gidemezdi. Hatta şöyle söylemiştik arkadaşlar, hatırlarsanız. Çocuklar, anneler, bir çocuğun iki tane annesi olamaz. Biyolojik olarak böyle bir şey imkansızdı. 2'den ötürü, 2'deki bu eşleşmeden ötürü bu ifade de bir fonksiyon değil mesela arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse. Şimdi geldik bir başka duruma sevgili arkadaşlar. Fonksiyonun olup olmadığını tanımlayabilmek için herhangi bir grafiği verilmiş ifadenin arkadaşlar fonksiyon olup olmadığını anlamak istiyorsak dikey doğru testi yapıyorduk. Dikey doğru testindeki olayım şuydu arkadaşlar. Çektim, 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 çektim. Bir noktada kesiyor. O zaman bu ifade bir fonksiyon. Ama bakın çektim, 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 çektim. Birden fazla noktada kesiyor. Bu ifade bir fonksiyon değil. Şimdi devam edelim. Sevgili arkadaşlar. A1, 2, 3, 4, B 2, 5, 10, 17, 19, 21 olmak üzere A'dan B'ye fonksiyon tanımlamış. Fonksiyonu da x kare artı 1 şeklinde tanımlamış arkadaşlar. Ve size sorduğu şey ise bakıyorum. FA görüntü kümesi nedir? Şimdi görüntü kümesi dediğim olay neydi? İlk önce onu halletmemiz gerekiyor. Görüntü kümesi fonksiyonun tanım kümesindeki elemanların aldığı değerlere karşılık oluşan <clears throat> değerlerdi. Şimdi o zaman görüntü kümesini bulmak istiyorsam x yerine 1 vereceğim, x yerine 2 vereceğim, x yerine 3 vereceğim ve x yerine 4 vereceğim arkadaşlar. 1 verdiğim zaman f1, 1'in karesi artı 1'den 2. 2 verirsem f2, 2'nin karesi artı 1'den 5. 3 verirsem f3, 3'ün karesi artı 1'den 10. Ve geldim 4 verirsem f4, 4'ün karesi artı 1'den 17. Görüntü kümesi dediğim şey FA şeklinde yazılır ve 2, 5, 10, 17 şeklinde gösterilir. Mesela burada görüntü kümesi görmek istersek şurayı tarayabiliriz arkadaşlar. Hocam değer kümesinde açıkta eleman kalmıştır, sorun yok.
Önemli değil. Önemli olan nerede açıkta eleman kalmamasıydı? Tanım kümesinde açıkta elemanın kalmamasıydı arkadaşlar. Şimdi mesela görüntü kümesini istemiş aşağıdaki soruda arkadaşlar. Biz de yazdık. Fonksiyonun tanım değer kümelerini bulunuz. Birincisi tanım kümesi. Yani biz bu elemana tam sayı değer verebiliriz. Tam sayılardan kastımız işte eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 şeklinde. Değer kümesi arkadaşlar reel sayılar. Yani elde ettiğimiz sayılar işte kesirli, köklü sayı olabilir. Şimdi geldik fx 2x eksi 1 fonksiyonunun görüntü kümesi 1, 3, 5. Ha, görüntü kümesini veriyorsa ne yapacağız o zaman? Direktman 2x eksi 1'i 1'e, 2x eksi 1'i 3'e, 2x eksi 1'i 5'e eşitleyeceğiz arkadaşlar. 2x eksi 1 eşittir 1 ise artı 1 geçti. 2 yaptı. 2 tanesi 2 ise bir tanesi 1 geldi arkadaşlar. 2x eksi 1 eşittir 3 ise 4 geçti. X ne oldu arkadaşlar? 2. 2x eksi 1 eşittir 5 ise arkadaşlar 6 etti. X eşittir 3. O zaman tanım kümesi ne oluyor arkadaşlar? 1, 2, 3 elde ediliyor. Devam edelim. Şimdi dikkat ederseniz buradaki uçlar kapalı noktada arkadaşlar. Kapalı noktada. Benden istediği şey tanım, değer ve görüntü kümeleri. Arkadaşlar tanım kümesi x ekseni. Değer kümesi y ekseni. Geldik o zaman. Tanım kümesi eksi 4'ten kime kadar? 3'e kadar. Ama nasıl aralıkta? Kapalı aralıkta. Neden? Çünkü uçları kapalı. Değer kümesi eksi 2 ile 2 aralığında ve kapalı aralıkta arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar görüntü kümesi de bu aralıkta değer alır. Geldik şimdi. Tanım kümesi eksi 4 3 demiştik. Değer kümesi eksi 2 2 demiştik. FA görüntü kümesi de aynı yerde değer alır demiştik. Çünkü farklı değerler alamıyor. Hemen altındaki örneğe bakmak istersek. Sevgili arkadaşlar. Bir bakalım, burada açık noktalar var, görüyor musunuz? Şimdi tanım kümesi eksi 4'ten 6'ya ama nasıl aralık? Açık aralık. Değer kümesi eksi 2'den 5'e ama nasıl aralık? Açık aralık. Görüntü kümesi ise eksi 2'den 5'e yine orada değer alıyor. Peki altındaki soruyu inceliyoruz şimdi arkadaşlar. Gelelim oraya. Yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonu için demiş. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Tanım kümesi eksi 4'ten 5'e, eksi 4 açık 5 kapalı. Evet doğru. 5 kapalı doğru. FA eksi 2 ile yani görüntü kümesi eksi 2 ile 3 aralığındadır. Görüntü kümesi eksi 2'den 3'e kadardır. Eksi 2 açık 3 kapalı doğru. Eksi 4 3 aralığında yani bu aralıkta. Fx fonksiyonu sıfırdan küçük değer alır demiş. Bakalım şimdi bu aralıktan bahsediyoruz. Şu aralıkta. Y eksenindeki aldığı karşılıklar negatiftir. Bu da doğru. Bu grafikleri incelemeyi iyi öğrenmeliyiz. Eksi 3 5 aralığında. Eksi 3 5 aralığı burası arkadaşlar.
Geldim. Fx fonksiyonu sıfırdan büyük değer alır. Bakıyorum şimdi. Evet, burada sıfırdan büyük, burada da sıfırdan büyük. Dikkat ederseniz aldığı değerlerin hepsine sıfırdan büyük. Dolayısıyla bu da doğru arkadaşlar. F0 f eksi 3'ten küçüktür. F0 0 için karşılığı ne olmuş fonksiyonda? 2. Eksi 3 için karşılığı ne olmuş arkadaşlar? 0. Peki geldim. 2 sıfırdan küçük müdür? Hayır. O zaman yanlış olan şıkkımız burasıdır arkadaşlar. Devam ediyorum. Birebirlik, örtenlik ve içinelik arkadaşlar. Şimdi birebirde ki olayım tanım kümesindeki her eleman değer kümesinde yalnız ve yalnız bir elemanla eşleşmesi arkadaşlar. O zaman birebir oluyor. Peki geldik. Örtenlik değer kümesinde açıkta eleman kalmaması, içinelik ise değer kümesinde açıkta elemanın kalması. Şimdi gelelim. Birinci örneğimizde. Sizce bu fonksiyon birebir eşleme mi? Hayır. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar 3 ve 4 numaralı çocukların annesi 9 numaralı anne. Yani 3 ve 4 numaralı çocuklar ne? Kardeş. Bu ifade bir fonksiyon. Fonksiyon. Ama ne değil? Birebir değil. Peki örten mi? Evet. Örten mi? Evet. Peki içine mi? Hayır. Çünkü değer kümesinde ne yapmamış? Açıkta eleman kalmamış. Hemen altındaki soruya bakıyorum. Birebir eşleme yapmış mı? Yapmış. Fonksiyon birebir mi? Evet. Hocam önemli değil. Birebirlik tanım kümesindeki her eleman değer kümesinde yalnız bir elemanla eşleşmiş diyor. Peki örten mi? Hayır. İçine mi? Evet. Fonksiyon üzerinde birebirliği örtenliği tanımlayabilmek için arkadaşlar yatay doğru testi yaparız. Yani bir fonksiyonun birebir örtenliğini araştırmak istiyorsak soruda verildiği gibi hemen yatay doğru testini çekiyoruz. Bir noktada kesiyorsa bu fonksiyon birebir ve örtendir. Ama birden fazla noktada kesiyorsa birebir örten değildir. Evet arkadaşlar, mantığımız bu. Şimdi hemen altındaki soruda şöyle bir şey söylemiş. Tam sayılardan reel sayıları tanımlamış x kare eksi 1 fonksiyonun birebir örtenliği araştırınız demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, eksi 2'yi koyduğum zaman eksi 2'nin karesi 4, 4 eksi 1 3. Eksi 2 3'e gitti. 2'yi koyarsam 2'nin karesi 4, 4 eksi 1 yine 3. Şimdi eksi 2 ve 2 elemanı ne yaptı arkadaşım? 3 elemana gitti. Yani eksi 2 ile 2 ne? Kardeş. Peki kardeşse bunlar bu fonksiyon için birebir diyebilir miyiz? Hayır. Peki 0'ı koydum, eksi 1'i koydum arkadaşlar. Eksi 1'in karesi 1, 1 eksi 1 0. 1'i koydum, 1 eksi 1 yine 0 arkadaşlar. Peki arkadaşlar, eksi 1 ve 1 için bir bakın bakalım kime atlamış? 0'dan 3'e atlamış. Örtenlik söz konusu mu? Hayır. 0 ile 3 arasındaki sayılar ne yapılmış? Artılmış. Çünkü atlanmış. Dikkat ederseniz değer kümesi neresi arkadaşlar? Reel sayılar. Yani burada aradaki 0 ile 3 arasındaki reel sayıları ne yapmış oldu? Atlamış oldu. Şimdi gelelim bu pozisyonda bana söyler misiniz? Bu fonksiyon birebir değil. Örten de değil. O zaman ne olacak? İçine bir fonksiyon olacak arkadaşlar.
Geldik bir başka duruma arkadaşlar. Toplamsal ya da farksal durumlarda ne yapacağız? Ona bakacağız. Evet sevgili arkadaşlar, dikkatle bakarsak eğer 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6, 7. F A'dan B'ye, B işte A'dan reel sayılara, G de B'den reel sayılara olmak üzere fx'i 2x artı 1, gx'i x kare artı x şeklinde tanımlamış. F artı G toplam fonksiyonunu istemiş arkadaşlar. Şimdi bunu isterseniz direktman f artı g toplam fonksiyonunu şöyle düşünebiliriz. Fx artı gx. Fx fonksiyonu 2x artı 1, gx fonksiyonu x kare artı x. Düzenlersem arkadaşlar x kare artı 3x artı 1. Fakat benden neyi istemiş? Görüntü kümesini. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu. Bu iki fonksiyon için ortak elemanlar 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6, 7. Neredeki ortak elemanlar? Tanım kümelerindeki ortak elemanlar sevgili arkadaşlar. Tanım kümesinde 2 ortak. Başka kim ortak? 4 ortak. Ben burada sadece f artı g2'yi ve f artı g4'ü yazabilirim arkadaşlar. 2'yi koyarsam 2'nin karesi artı 3 çarpı 2 artı 1, 4, 6 daha 10, 11. 4'ü koyarsam 4'ün karesi artı 3 çarpı 4 artı 1, 16, 12 daha 28, 1 daha 29. Görüntü kümesi o zaman 11 ile 29 gelir arkadaşlar. Fark durumu ya da çarpım durumunda 2'yi istemiş arkadaşlar. Burada yapacağınız şey çok daha basit. Direkt değer istediği için f eksi g2'yi f2 eksi g2 şeklinde de bulabilirsiniz. Hemen geliyorum. F2 nedir? Burada 4 kere 2 8, 1 daha 9. G2 nedir? 2 kere 2 4, 1'i gitti. Pardon 3'ü gitti. 1. F2 9'du. G2 1'di. 9 eksi 1 8 diyebilirsiniz. Ya da işte ilk önce dersiniz ki f eksi gx arkadaşlar. Fx fonksiyonu fx eksi gx'tir. Uzatıyorum yani farkındaysanız. 4x artı 1 eksi 2x artı 3. Tabi burada dikkat etmem gerekiyor. Çıkarma işlemi olduğu için arkadaşlar. 2x artı 4 geldi. F eksi g 2 diyorum arkadaşlar. 2 çarpı 2 artı 4. 4 artı 4'ten 8 geldi. Ha, çarpım durumunda da o zaman hocam direkt çarpabilir miyiz? Evet. Yani f çarpı g 2 demiş. Evet. F2 çarpı g2 arkadaşlar. F2'yi ne bulmuştum sevgili arkadaşım? Bakalım 9. G2'yi ne bulmuştum arkadaşım? 1. 9 kere 1 9. Evet. Bileşke fonksiyonu arkadaşlar burada f bileşke g dediği zaman ikinci birinci. Olayım neydi? İkinciyi birincinin içine yaz idi arkadaşlar. Yani ben f bileşke g x dediğim zaman Fx fonksiyonu 3x artı 1 bileşke gx fonksiyonu 2x artı 7. İkinciyi birincinin içerisine yazıyorum. Nerede? X gördüğüm yere. 3 çarpı 2x artı 7 artı 1. 3 kere 2 6. 3 kere 7 21. 6x artı 22. G bileşke f isteseydi hemen gelelim ona da örnek verelim. G bileşke f x isteseydi hemen geliyorum. Bu sefer birinci G, ikinci ise f fonksiyonu arkadaşlar. 2x artı 7 bileşke 3x artı 1 olacaktı. Getirecektim. İkinci olanı birinci de x gördüğüm yere yazacaktım. 2 çarpı 3x artı 1 artı 7. 6x artı 2, 6x artı 9 olurdu. Evet arkadaşlar. Hemen altındaki soru ve bu ders için, bu part için son soru arkadaşlar. X kare artı 3, x artı 5, g bileşke fx'i istemiş. G fx. Böyle de yazabiliriz arkadaşlar g bileşke fx'i. Çünkü ikinci f, birinci g, birincinin içerisinde ikinci fonksiyonda x gördüğüm yere f fonksiyonunu yazıyorum. Peki geldim. 3 çarpı 3x artı 5'ti. X kare artı 3 artı 5. 3x kare artı 9'dur. 3x kare artı 14 yapar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.